Arkadaşlar, Kimyanın Alası YouTube kanalına hoş geldiniz. Periyodik sistemde değişen özelliklere tam gaz devam ediyoruz ve kampta yedinci gündeyiz. Bitiyor. sekizinci güne doğru da geçeceğiz. Şimdi elektron ilgisiyle devam ediyoruz. Şimdi burada biraz da iş yükümüz hafifledi. Çünkü atom yarıçapı ile iyonlaşma enerjisine biraz detaylar yer, yer alıyordu. Şimdi elektron ilgisiyle devam edeceğiz. Burada bir iyonlaşma enerjisini hatırlatalım. Onun tersi durumu olacak. Neydi mesela iyonlaşma enerjisi? E, gaz halindeki nötr bir atomdan bir elektron koparmak için gerekli enerjiydi. E, ama burada ise ne olacak? E, bir elektron alması sırasında oluşan enerji değişimi diyorum. Çünkü e, endotermik e, durumu da olabiliyor. Buna da dikkat. Hemen şöyle e, belirtelim. Gaz halindeki nötr bir atomun bir elektron alması sırasında oluşan enerji değişimi. Bak şöyle de gösterdim. Şimdi bu iyonlaşma enerjisine mesela karışabilir. Nereden mesela ayırt edeceksin? Elektrondan. Yani elektronu ne tarafta? Mesela elektron ürünlerde olsaydı iyonlaşma girenlerde olduğu için alıyor ya, e, elektron ilgisi olarak belirtiyoruz. Tamam. Peki burada e, periyodik sistemde mesela elektron ilgisine bir bakmak lazım. E, soldan sağa, yukarıdan aşağı istisnalar da oluyor. Ona da dikkat. E, hemen bir şöyle tepkime kısımlarına bakalım. Şimdi ben burada iki tane tepkime vermişim. E, kaynaklarda da zaman zaman görüyorum. Yani endotermik olma durumunda veriyorlar. Şöyle biz mesela eksi ve artı değerlere bir baksak. Yani işaretlerine. Şimdi mesela burada eksi olduğu için ne oluyor? Bak enerji açığa çıkıyor. Artı olduğu için enerji alıyor. Yani egzotermik, endotermik olarak belirtiyoruz. Ve e, dediğim gibi e, aslında egzotermik ama e, endotermik olma durumu da olabiliyor. Çünkü o elementin artık bulunduğu grupla alakalı. E, o yüzden hani şöyle ikisini de örneklemek istedim. Tamam. Peki e, devam ediyoruz. Şimdi soldan sağa, yukarıdan aşağı nasıl değişiyor? Bir buna bakalım istiyorum. Peki e, ilk önce şurada ifademiz var. Ne diyor? Aynı periyotta şöyle soldan sağa doğru gidildikçe, tabi sekiz A hariç, ona da dikkat, elektron ilgisi genellikle artar e, demişim. E, aynı grupta da işte yukarıdan aşağı doğru gidildikçe e, elektron ilgisi azalıyor. Tabi burada e, yedi A grubuna dikkat. E, klorun ne olacak? Elektron ilgisi e, en fazla oluyor. E, o yüzden hani yukarıdan aşağıda genellikle kullandık. Yani soldan sağa doğru elektron ilgisi artar. O genellikle sekiz A'yı aslında belirtiyor. O yüzden hani e, kullanmasak olur. Yani şuraya kadar çektiğimiz zaman şöyle diyebiliriz.
Elektron ilgisi şöyle elektron e, ilgisi şöyle artar. Elektron ilgisi artar. Ama tabi dikkat edin, yedi A grubu kısmına kadar yazdım. sekiz A soy gaz olduğu için ona dikkat. Peki yukarıdan aşağı doğru da şöyle elektron ilgisi ne olacak? Yukarıdan aşağı doğru e, azalacak. Tabi o klorun e, istisna durumunu da şöyle belirtelim. Ona da e, bir dikkat edelim şöyle. E, burada hatta notumuzda düşebiliriz. E, klor elementi ne olacak? Elektron ilgisi en fazla. Buna da dikkat. E, klor elementinin şöyle elektron ilgisi neymiş? E, en fazla olarak e, karşımıza çıktı. Tamam, buna da dikkat edin. Sorularda özellikle kesinlikle doğrudur sorularında karşınıza çıkar. Tamam. Florun elektro e, negatiflik, onu birazdan konuşuruz. E, bunu da söylemiş olalım. Tamam. Peki devam ediyoruz. Şöyle hız kesmeden. E, dediğim gibi hızlı gider buraları. Önemli olan kısımları e, hallettik diye düşünüyorum. Şimdi elektronegatiflik. Peki elektronegatifliğe bir bakalım. E, burada da şöyle. Mesela bir atomun kimyasal bağdaki elektronlarını kendine doğru çekme yeteneğinin bir ölçüsü. E, bunu tabii şöyle yapabiliriz. E, mesela burada ben H C L molekülünü vermişim. Bak mesela örnek verelim. Şöyle Lewis nokta yapısı e, dokuzuncu sınıftan şöyle bir hatırlarsınız kabaca. Mesela ben burada Lewis nokta yapısını çizdim. Hatta şurada e, klor elementi değil mi? Bu bağ elektronlarını daha çok çeker. Buna şöyle kısmi eksi denir. Buna da şöyle kısmi artı denir. Bak zaman zaman görürsünüz. Şimdi burada olay ne oluyor? Bak şu e, kovalent bağ ya. Bu bağ elektronlarını şu klor kendine ne oluyor? Daha fazla çekiyor. Yani bak şöyle düşün. E, bir şöyle çizgi olsun. Tamam mı? Yani klor da burada, hidrojen burada. Yani bu ne oluyor? Bak klor bağ elektronlarını daha çok çekmiş oluyor. Yani elektronegatifliği demek daha fazlaymış. Yani bak kısmi eksi yazmış. E, bu şekilde de anlayabiliriz. Tamam. Peki onun dışında periyodik sisteme bakacağız. E, soldan sağa, yukarıdan aşağı şeklinde. E, onu da tabii şöyle gösterebiliriz. E, bir diğer sayfada isterseniz. E, bu sözel ifadeyi ben şöyle orada açıklayayım size. Mesela e, periyodik sisteme bir bakalım. Bak soldan sağa doğru elektronegatiflik artıyor. Aslında bu artar azalır mevzusunu şöyle de aklınızda tutabilirsiniz. Mesela atom yarıçapı vardı ya. O atom yarıçapında e, yukarıdan aşağı artıyor, soldan sağa azalıyor diye. Onun tersi durum oluyor. Yani aslında bu çoğunda zıttı şeklinde. Oradan da aklınızda tutabilirsiniz. Bak yedi A'ya kadar getirmişim. Tamam mı? Onda dikkat. E, burada da ne olacak? Yukarıdan aşağı doğru şöyle elektronegatiflik azalır. Yani e, bunları artık e, bilmeliyiz. Şöyle yukarıdan aşağı doğru da elektronegatiflik azalıyor. Peki burada o zaman e, elektronegatifliği en fazla olan element hangisi oluyor? Şöyle bak flor elementi. Buna da isterseniz bir şöyle aşağıda not düşelim.
E, elektronegatifliği neymiş? Flor elementinin en fazlaymış. Yani e, bu elemente de dikkat. E, ama zaten soldan sağa hani artıyor dediğimizde e, oradan da aklınızda kalır. E, istisna bir durum oluşturmuyor. E, buna da dikkat. Tamam. Peki geldik metalik ametale. Dikkat ettiyseniz hızlı gidiyor konu. Ee, yani konu anlatımı yapıyorum. Bir tane örnek e, veriyorum. E, kısmetse ekstra soru çözümlerinde e, bu şeyi açığı kapatacağız. Şimdi biz metalik ametalik özelliğine bir bakalım. Şimdi burada e, metaller elektron verme eğilimi yüksek olan element. Zaten şöyle düşün. Bak burada periyodik sistem var. Hemen bir bakalım. Mesela bak bir A grubu değil mi? Ne olacak? Metal yani katyon elektron veriyor. O yüzden hani aklına ne gelsin metal deyince elektron verme eğilimi. Bak elektron verme eğilimi değil mi? Ee, o yüzden hani böyle aklında kalırsa unutmazsın. Peki e, biraz daha burada detaya girdim. E, atom yarıçapı büyüdükçe artar. Atom yarıçapı büyüdükçe değerlik elektron çekirdekten uzaklaşır. Yani e, yukarıdan aşağı doğru e, atom yarıçapı artıyordu ya. O zaman metalik özellik ne oluyor? Artıyor. Hani onunla bağlantı kurmuş. E, bir de e, bir diğer ifademiz elektron çekirdekten uzaklaştıkça bak elektron başına düşen çekim kuvveti azalır. Hani ilk atom yarıçapını anlatırken bahsetmiştim. Hatırlayın. Atom yarıçapı artık artıyor ya. Elektron başına düşen çekim kuvveti ne oluyor demiştim? Azalıyor. Tamam. Yani elektron vermek kolaylaşıyor. Metalik aktiflikte ne oluyor? Artmış oluyor. Bak mantığını da veriyoruz yani işin. Ee, o yüzden hani bunları da şöyle e, vurguluyoruz. Peki devam edelim. Mesela periyodik sisteme bakalım. İşte aynı grupta bak önemli olduğu için siyahla vurgulamışım. Yukarıdan aşağıya doğru atom çapı arttığı için metalik aktiflik de artar. Bak ametaller son enerji düzeyinde genellikle dört, beş, altı ya da yedi. Yani dört A'dan itibaren ametaller başlıyordu ya. Orada da ne oluyor? Elektron alma eğilimi yüksek oluyor. Tamam. Peki burada da atom yarıçapı küçüldükçe artıyor. Ee, tabii ki e, soldan sağa doğru da ne oluyor? Elektron alma eğilimi ve ametalik özellik artıyor. Artık bir toparlayalım işi. Yani burada detay bilgiler de var aslında ama mantığı yani yatıyor. O zaman periyodik sistemde aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe ametalik özellik ne oluyor? Bak artıyor. Peki aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru gidildikçe ne oluyor? Ametalik özellik azalıyor. Yani metallikle bir terslik söz konusu. Peki bunu biz ne yapalım bir? Şöyle periyodik sistemde de özet geçelim. E, malum soldan sağa yukarıdan aşağı önemli bizim için. Ve bilmeniz gereken bak elementleri de yazdım. Şöyle e, belli başlı elementler. Şimdi bunları da bir konuşalım. E, mesela soldan sağa doğru bak neler başlıyor? Ametaller. O zaman şöyle ametalik özellik bak ne oluyor? Soldan sağa doğru artıyor. Şöyle ametalik e, özellik artar.
Peki yukarıdan aşağı doğru da e, ne diyeceğiz? Şöyle metal, yani metalik özellik. Bak dikkat et, metalik aktiflik, metalik özellik. Şöyle metalik e, özellik artar. Tamam. E, böyle e, tek tek e, yorumluyoruz. Metalik özellik artar. Peki e, bir de bunların asitliği, bazlığı var. Ona da bir bakalım e, arka sayfada şöyle. E, yani burada bilmeniz gereken kısım e, bu şekilde. Buna belki duruma göre döneriz. Bir asitlik bazlığa bir bakalım. Şimdi burada e, malum metal ametallerin oksitleri var. Ona da bir değinelim. Şimdi burada şöyle e, mesela elementler böyle oksijenle e, bazı bileşikler oluşturur. Mesela bazik oksit olur, bu asidik oksit olur, amfoter oksit olur ve nötr oksit olur. Çünkü bu periyodik sistemde karşınıza gelebilecek olan e, oksitler. Tabii ki e, burada belli bilgiler var. Amfoter metaller hariç metallerin oksitlerinin sulu çözeltisi bazik karakter gösterir. Doğru. Yani burada amfotere dikkat etmek gerekiyor. Yani bu nedenle metal oksitlere bazik oksit de denir. Yani şöyle bak şöyle. Mesela diyelim e, metal oksit değil mi? Metal oksit e, ne özelliği gösteriyormuş şöyle? Bazik karakterde. Tamam mı? Amfoter hariç ama bazik karakterde. Peki buna örnek vermemiz gerekirse şöyle bir örnek verebiliriz. Mesela e, Na iki O. Şöyle sodyum oksit değil mi? Yani bu ne oldu bak? E, bir metal oksit. Hatta hatta e, siz bunu şöyle su ile tepkimeye sokarsanız şöyle H iki O ile e, bu ne olurmuş arkadaşlar? Şöyle hidroksit. Mesela sodyum hidroksit şeklinde şöyle karşınıza çıkar. Tamam. Mesela burada bir bazik karakterde olduğunda ne yaptınız? Rahatlıkla e, görmüş oldunuz. Tamam. E, bunda tabii e, şöyle e, denkleştirme falan olur ama siz şuraya dikkat edin. Peki e, onun dışında devam edelim. Ametal oksitlerin genellikle oksijence zengin olan. Şimdi arkadaşlar kimya malum genelin kimyası ama detay e, ya da istisnai bilgiler olabiliyor. O yüzden hani cümle yapılarına dikkat edelim. E, yani ametal atomu sayısından daha fazla oksijen atomu içeren C O iki, N iki O beş gibi bunlar asidik oksit oluyor. Hatta asit yağmurları vardı belki hatırlarsınız. E, onlar da nelerdi mesela? Şöyle e, karbondioksit falan isterseniz bak şöyle yapayım. E, ametal oksidi de buraya yazayım. Hani e, ikisinin arasındaki farkı da görün. Bunlarda ne oluyormuş? Şöyle asidik karakterde, asidik özellik gösteriyor. Hani asit yağmurları dedim ya, karbondioksit ya da işte e, N O iki değil mi? S O iki gibi bunları örnek verebiliriz. Ama tabii ametal oksit deyince şöyle bir şey de gelebiliyor akla. C O, N O, N iki O gibi ama bunlar da nötr oksit oluyor. Yani ametal oksit denmiyor. Neden? Çünkü bak oksijence fakir ya da yanındakinden mesela Atom sayısı az, değil mi? Bunlara da dikkat edelim. Peki amfoter dedik de ne bu amfoterler? Hatta bir tekerlememiz vardı. İşte sana aldığım pabucu çarık mı zannettim be gibi böyle tekerlemeler oluyor. İşte çinko, kurşun, krom, berilyum, kalay ve alüminyum. Bunlar neymiş? Amfoter oksit. E ne bu amfoter oksit? Asitlere karşı baz. Bak asitlere karşı baz. Yani baza karşı asit. Yani hem e, asitlerle hem bazlarla ne yapabiliyor? Tepkime verebiliyor. Bunlar önemli bilgiler. E, asit baza giriyor ama e, periyodik sistemde de karşınıza gelir. Tamam. Şöyle artık bir e, sonlandırıyoruz. Şöyle güzel bir tablomuz var. Dediğim gibi bu e, P D F şansı, yani bu notları aşağıdaki linke tıklayarak indirebilirsiniz ve e, size çok kolaylık sağlayacak. Bak mesela tam ders masana yapıştırmalık. Böyle bak her videoda aşağı yukarı bir tane böyle e, fotoğraf koyuyorum ki hani bunu siz de böyle e, ders masanıza yapıştırarak her gün bakabilirsiniz. Çünkü karışan şeyler. E, o yüzden aklınızda olsun. Peki toparlayalım artık. Genellikle periyodik sistemde metallerin oksijenle tepkimelerinden oluşan metali oksitler bazik. Şurası bak önemli. Şöyle metal oksitler bazik oksit. Peki ametallerin oksijenli tepkimesinden oluşan ametaller, yani ametal oksit, asidik oksit. Şöyle e, kırmızıyla mesela e, belirtelim. Tamam. Şöyle belirttik. E, metal oksitlerin sulu çözeltileri şöyle bazik, ametal oksitlerin de sulu çözeltileri asidik. Bak mesela bakalım. E, şöyle bak turnusol kağıtları falan da var. Oradan hatırlarsınız değil mi? Asit kızartır, baz morartır gibi de böyle benzetirdik. Bak bazik oksit değil mi? Şöyle e, metal oksitler, amfoter. E, buna dikkat et. Mesela e, asidiklere verdik. Bak argon tepkime vermiyor. Yani bu e, dediğim gibi güzel bir şöyle e, tablo oldu. E, bunu da dediğim gibi indirerek yararlanabilirsiniz. Yani periyodik sistemde değişen özellikler böyle. E, iki videoda bitirmiş olduk. E, ilk başta bir periyodik sistem e, ile ilgili bilgiler. Onu dediğim gibi e, daha önce çekmiştim. E, onu da hani kamp videosunun yani oynatma listesinin içine katarım. Oradan da bakarsınız. Tekrar izleyebilirsiniz. E, onun dışında bir sıkıntı yok. E, bu link e, bırakmıştım. Yani hangi gün hangi video gelecek. E, o sırada ilerliyorum. E, o düzende gidiyoruz. E, ekstra soru çözümleri de olacak tabi. E, onunla ilgili de çalışmalar sürüyor. Şu an için hani konu anlatım ve örnekler e, olarak ilerliyorum. Uygulama şeklinde. E, tabi bazı böyle baba konular. Ne o baba konular? Mol kavramı, hesaplamalar gibi e, konularda ekstra ekstra sorular olacak. E, zaten bu kamptaki amaç şöyle bir kırk beş günde T Y T kimyada e, ne var ne yok bir görmüş olun. Bir konuyu, soru kalıplarını. E, sonrasında zaten denemeler falan da gelecek. E, böyle böyle kısmetse e, üniversite sınavına kadar e, kamplarla e, ilerleyeceğiz. O zaman ne diyoruz? Bir diğer videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.